Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bugün sizlerle milli takımın Dünya Kupası elemelerindeki rakiplerini değerlendireceğiz. Amerika kıtasında üç ülkenin ortaklığında düzenlenecek olan Dünya Kupası'nın elemelerinde milli takımımız E grubunda yer alacak. İkinci torbadan katılan temsilcimizin üçüncü torba rakibi Gürcistan, dördüncü torba rakibi Bulgaristan oldu. Birinci torbadan gelecek rakip ise iki bin yirmi beş Mart ayında netleşecek. İspanya ve Hollanda'nın aralarında yapacağı iki maçın sonunda turu geçen taraf E grubunda bizim rakibimiz olacak. Turu İspanya mı geçer, Hollanda mı geçer bilemiyoruz. Ama gelin İspanya-Hollanda rekabetine bir göz atalım. İspanya ile Hollanda bugüne kadar on üç kez karşı karşıya geldiler. Bu maçın beşini İspanya, altısını ise Hollanda kazanmış durumda. İki maç ise berabere bitti. Aralarındaki son sekiz maçtan sadece birinde Hollanda rakibine mağlup oldu. Fakat bu maç en kıymetlisi. Çünkü bu maç İspanya'nın iki bin on Dünya Kupası'nı kazanmasını sağlayan final maçıydı. Turu İspanya ya da Hollanda'nın geçme ihtimaline göre bu iki ekiple olan istatistiklerimize bakalım. İspanya ile bugüne kadar oynadığımız on bir maçtan sadece birini kazanabildik. Bu maç bin dokuz yüz elli dört yılındaki Dünya Kupası'na katılmamızı sağlayan maçtı. İlginç bir detay olarak ilk maçı dört bir kaybedip ikinci maçı bir sıfır kazanmış olmamıza rağmen o zamanlar ikili averaj uygulanmadığından dolayı eşleşme üçüncü maça uzamıştı. Üçüncü maçta uzatmalar sonunda iki iki bitince Dünya Kupası'na gidecek takımı yazı tura atışı belirledi. Statta bulunan on dört on beş yaşlarındaki bir çocuğun attığı yazı tura sonucunda tarihimizdeki ilk Dünya Kupası katılımını gerçekleştirdik. Fakat o günden sonra İspanya'ya karşı oynadığımız hiçbir maçı kazanamadık. İspanya ile iki bin on Dünya Kupası elemelerinde grupta karşılaşmıştık. Grupta yaptığımız iki maçta da Akdeniz temsilcisine mağlup olmuştuk. İspanya'da bizim gruptan çıktıktan sonra o Dünya Kupası'nda zaten şampiyonluğa ulaşan ekipti. Benzer şekilde Euro iki bin on altıda karşılaştığımız rakibimiz üç sıfır gibi net bir skorla ve net bir oyunla bizi saf dışı bırakmıştı. Bu sefer biz sürpriz yapalım ve gruptaki maçlardan en az birini kazanalım. Olur da bu eşleşmeden Hollanda galip çıkacak olursa milli takımımızın Dünya Kupası elemesi grubunda birinci torba rakibimiz Hollanda olacak. Hollanda Avrupa'da futbol ekolü olan ülkeler arasında en çok galibiyet aldığımız takım. Bugüne kadar yaptığımız on beş maçın dördünü biz, yedisini turuncular kazandı. dört maç ise berabere sonuçlandı. Hollanda ile doksan dört, doksan sekiz, iki bin on dört ve iki bin yirmi iki Dünya Kupası eleme gruplarında yine aynı gruplarda yer almıştık. Olur da İspanya'yı elerlerse beşinci kez bir Dünya Kupası elemesinde Hollanda ile aynı grupta yer almış olacağız. Son olarak Euro iki bin yirmi dört çeyrek finalinde karşılaştığımız Hollanda'ya ne yazık ki iki bir kaybederek turnuvaya veda etmiştik. Belki de bu sefer biz onları turnuva dışında bırakırız. Belli mi olur? Şimdi de Avrupa'nın futbolda yükselen ülkelerinden biri olan Gürcistan'a geçelim. Euro iki bin yirmi dört ve öncesinde gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Gürcistan üçüncü torbadaki zorlu ekiplerden biriydi. Kvaratskhelia ve Mikautadze gibi oyuncularla hücum hattında etkili olan Gürcistan'ın kalesinde Mamardashvili gibi parlak bir yıldız bulunuyor. Bugüne kadar altı kez karşılaştığımız Gürcistan'a karşı dört galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyetimiz bulunuyor. Henüz resmi maçlarda mağlubiyetimiz olmadığı Gürcistan ile son karşılaşmamız Euro iki bin yirmi dörtteydi. Çok çekişmeli geçen maçın üç bir kazanmayı bilen bizim çocuklar turnuvaya güzel bir açılış yapmıştı. Son olarak milli takım tarihinde en çok maç yaptığımız ekiplerden biri olan Bulgaristan'ı analiz edelim. Bugüne kadar yirmi üç maç yaptığımız komşumuza karşı yedi galibiyetimiz bulunuyor. altı maçta eşitlik bozulmazken on maçta Bulgaristan sahadan mutlu ayrılan taraftı. Uzun zaman sonra Bulgaristan'a karşı resmi maçlarda bir galibiyet elde etmek için bir fırsat diye düşünebiliriz. Bu elemelerin sonunda Bulgaristan ile grupta yapacağımız iki karşılaşma ile birlikte komşumuz en çok karşılaştığımız ülke olacak. Yaptığımız on bin simülasyona göre bu grupta eğer İspanya yer alırsa İspanya'nın liderlik ihtimali yüzde doksan altı. Akdeniz ekibi yüzde dört ihtimalle grubu ikinci sırada bitirerek playoff oynayacak. Üçüncü ya da dördüncü sırada yer alıp elenme ihtimali ise yüzde bir bile değil. İspanya'nın yer aldığı bir grupta milli takımımızın liderlik ihtimali yüzde üç oluyor. yüzde altmış iki ihtimalle ligi ikinci sırada bitirecek olan bizim çocuklar yüzde yirmi sekiz ihtimalle üçüncü olurken yüzde altı ihtimalle grubu sonuncu sırada bitirebilir. Böyle bir senaryoda Gürcistan'ın grubu lider bitirme ihtimali sadece yüzde bir nokta iki. Muhtemelen grup ikinciliği için yarışacağımız Gürcistan'ın grubu ikinci sırada bitirip playoff oynama ihtimali ise yüzde yirmi dokuz. Üçüncü sırada bitirme ihtimali yüzde elli beş olan Gürcistan'ın grubu sonuncu sırada bitirme ihtimali ise yüzde on dört. Formlar ve takım güçleri göz önüne alındığında gruptaki en zayıf ülke olarak dikkat çeken Bulgaristan için ise en olası senaryo dördüncülük. yüzde yetmiş dokuz ihtimalle grubu dördüncü sırada bitirecek olan Bulgaristan için ilk ikide yer alıp Dünya Kupası bileti için umutlarını devam ettirme ihtimali yüzde beş bile değil. Aynı hesapları Hollanda'nın bizim grupta yer alması durumunda yaparsak, Hollanda yüzde yetmiş beş ihtimalle grup liderliği için favori aday. Milli takımımızın liderlik ihtimali böyle bir senaryoda yüzde on sekizlere çıkıyor. yüzde elli ihtimalle de grubu ikinci sırada bitireceğiz gibi görünüyor. Gürcistan'ın ikinci olma ihtimali ise bu senaryoda yüzde yirmi yedi. Bulgaristan'ın yine bu senaryoda yüzde on altı ile üçüncü, yüzde seksen ihtimalle ise sonuncu sırada yer alacak. Umarız matematik yanılır ve biz lider olarak tarihimizde ilk kez bir Dünya Kupası'na playoff'suz rahat rahat katılırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Benzer videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalı beğenip abone olmayı unutmayalım. Böylelikle daha sık bir şekilde benzer içeriklerle karşınızda olabiliriz.